Evet, yaşasın, harika.
Riko, bekle beni.
<laughs> Huhu! Evet, evet. Hadi gelin uçurtma uçuralım.
Ah, ya Allah, hava çok sıcak. Uf. Ah, serin hava.
Ha, hmm, ha, ah. Yapma. Abla, onu neden kapattın?
Bunda ne var ki?
Ben de senin gibi çok sıcaklıyorum.
Öyleyse git.
Hmm.
Yapacak çok işim var. Beni rahatsız etme.
Hmm. Ha. Ha, evet. İşte. Ha, buldum. Hop hop.
Ne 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 ne. Hapşu!
Sen iyi misin Q?
<laughs> Evet, iyiyim Riko.
Oo. Hadi Q, gidip biraz oynayalım, tamam mı?
Tamam, gidelim. Ama bu nedir Riko?
Ne olacak, bir uçurtma Q. Ama onunla açık alanda oynamamız gerekiyor.
Peki uçurtma nasıl uçuruluyor Riko?
Merak etme. Sana uçurtmanın nasıl uçurulduğunu göstereceğim.
Tamam.
Pekala, şimdi sana uçurtma nasıl uçurulur göstereceğim. Oh! Oh! Oh!
Ha? Hı? Ha?
Ah!
Riko, yardıma ihtiyacın var mı?
Bana öyle geliyor ki uçurtma uçmak istemiyor. Benimle ilgisi olduğunu sanmıyorum Q.
<laughs> Bu işi bildiğini sanmıyorum Riko. Biraz bekle. Şimdi uçurtma ile ilgili verileri indireceğim. Riko, artık uçurtmanın nasıl uçurulduğunu biliyorum.
Yaşasın! Evet.
Sanırım uçurtma uçurmayı çok seviyorsun.
Elbette. Çok iyi bir uçurtma oyuncusu olmak istiyorum Q.
Hmm. Yerel dilde alay olmak istiyorsun yani.
Alay mı?
Evet, alay. Anaklayan gen.
Yo hayır, o değil Q.
<laughs> Şimdi ipi çok sıkı tut. Ben gerilene kadar çekeceğim. Çok sıkı çek Riko. Daha sonra da çekmeyi bırak.
Hazırım. Ah! Vay! Aa! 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 Aa!
Geldim, merak etme Riko. Evet. İşte böyle. Harika.
Ey, uçuyor! İşte bu. Uçurtma gerçekten oldukça yüksekten uçuyor.
Evet, elhamdülillah.
Ha?
Olamaz. Ah.
Ha?
Ah. Ah.
Ha?
<laughs>
Uçurtma uçurmak gerçekten çok yorucu. Yanımda olduğun için çok şanslıyım Q. Eğer sen olmasaydın uçurtma çoktan bizim elimizden kaçmıştı.
Sana yardım etmek benim görevim Riko.
Hmm. Q, neden bazı uçurtmalar rahatlıkla uçabiliyor ve bazıları uçamıyor söyler misin?
Riko, uçurtma da tıpkı bir uçak gibi rüzgar sayesinde uçar. Her ikisinin de dünyanın yer çekimine karşı yukarı ve aşağı gitmesi için rüzgara ihtiyacı var. Ama bu her zaman olan bir şey değil. İşte açıklama geliyor.
Allah rüzgarı birçok faydası olduğu için yarattı. Rüzgar uçurtmaların uçmalarına yardımcı olur ve sıcak havalarda bizi serinletir. Yağmur da bir yere yağdığında bitkilerin çoğalmasına ve meyve vermesine yardımcı olur. Aslında ikisinin de çok faydası var. Hepsi bu kadar Riko.
Aa, harika. Şimdi anladım.
Riko, akşam ezanı okunuyor. Hadi eve gidelim.
Q, sen gerçekten harika bir robotsun. Benim en iyi arkadaşım olduğun için çok teşekkür ederim.
<laughs> Hiç önemli değil Riko. En iyi arkadaşın olduğun için ben de çok mutluyum.